Haydar Aliyev'de Fenerbahçe maçları. Sayın Cihan Kamer yanımda. Sayın As Başkanım, inanılmaz bir duygu. Avrupa şampiyonuyuz. Anlatmak çok zor kelimelerle.
Çok şükür, çok şükür. İnşallah önümüzdeki hafta basketçilerimiz de Final Four'a götürüp oradan bize Avrupa şampiyonluğunu getirirler. Yani söyleyecek hiçbir şey yok. Bunu biz 3 senedir elimizden kaçırıyorduk. Bu sefer aldık. Kızlarımızı, sarı meleklerimizi kutluyorum. Fenerbahçe'mize feda olsun, başkanımıza helal olsun. 3 senedir elimizden gidiyor, elimizden gidiyor. Tutuyoruz, kayıyor. Bu sefer Allah'ın izniyle burada yakaladı kızlarımız. İnanılmaz bir performansla 3 seti de alarak şampiyonluğu bize getirdiler. Bu bizim müzemize götürdüğümüz ilk Avrupa şampiyonluğu. Dolayısıyla çok anlamı var, manası var. İnşallah darısı diğer branşlarımızın başına.
Evet, her iki tarafta da Haydar Aliyev'de de Fenerbahçe taraftarı takımını bağrına bastı. Adeta İstanbul'da gibi hissediyoruz kendimizi. Her yer sarı lacivert. İnanılmaz bir duygu bu.
Evet Sayın As Başkanım, inanılmaz bir sevinç. Avrupa'nın en büyüğüyüz.
Öyle. Hayırlı olsun. Söylemiştim zaten biliyorsunuz ilk röportajda. Nitekim de öyle oldu. Daha büyük başarıları getirmek dileğiyle ve dediğim gibi kupayı başkanımıza ve tutuklu arkadaşlarımıza götüreceğiz. Hayırlı olsun.
İnşallah. Evet, bu çok anlamlı. Tarihimizin en anlamlı şampiyonluklarından bir tanesi.
Evet. Fenerbahçe tarihinde ilk şubede ilk defa voleybol şubesi Şampiyonlar Ligi şampiyonu, Avrupa şampiyonu oluyor. Bu takıma her şey yakışıyor. Bu çocukların hepsini kutluyorum. Hepsinden gurur duyuyorum. Gerçekten mükemmel oynadılar. Hak ettiler. Sonuna kadar mücadele ettiler. Bugünlere gelene kadar çok mücadeleler oldu. Özellikle Sayın Başkanıma dedim, söz verdim. Bu kupayı beraber kaldıracağız diye. Ama ona getireceğiz inşallah yarın. Kendisine buradan sevgi saygılarımı iletiyorum. Bu kupa bütün Türkiye'ye, Fenerbahçe'mize hayırlı olsun.
Bütün camiaya hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah başarılar devamı gelecek. Her türlü branşta şampiyon olur inşallah.
Evet, tüm Türkiye'nin sesini, Fenerbahçe'nin sesini tüm dünya duysun. Evet, devam edelim Sayın Başkan Vekilimiz Nihat Özdemir.
Gerçekten bu kupayı kaldırmak tüm Fenerbahçelilerin arzuladığı çok önemli bir başarıydı. Ama bu yıl kararlıydık. İyi bir takım. Onun için bu kupa müzemizde eksikti. Dünya şampiyonu olduk ama Avrupa şampiyonu olamamıştık. Bunu da bu sene kazandık. Bu akşam kupamızı müzemize götüreceğiz. Çok mutluyum. Daha önümüzde çok alınacak yollar var, mesafeler var. Taraftarımız da bizi bunu istiyor. Bakın burada bir Türk ülkesinde, bir Azerbaycan'da bunu almanın da ayrı bir gururu var, mutluluğu var. Onu da şu arada yaşıyoruz.
Gerçekten bu başarıda tabii ki Universal grubunun da çok büyük emeği var.
Ne dedim, ne dedim, ne dedik? Başından beri, birinci maçtan beri ne dedik? Dedik ki New York'tan Tokyo'ya, Sydney'den Berlin'e kadar bütün Fenerbahçelilere, bütün camiaya bu kupayı getireceğiz dedik. Başkanımıza götüreceğiz dedik. İnandık. Hiçbir gün güvenimizi kaybetmedik. Söylenecek her şeyi sahada söyledik. Kupamızı aldık, ülkemize dönüyoruz.
Gerçekten tüm...
Bundan daha güzel söylenecek bir şey var mı?
Yok, ben
Başarı kimin başarısı? Takımın başarısı. Biz bunun parçası olmaktan gurur duyuyoruz. Hep söylediğimiz şey de bu.
Muhteşem bir gün.
Oynadığımız her maçta gerçekten muhteşem oynadık. Sadece bir maç kaybettik biliyorsunuz buraya gelince kadar. Rabıta maçını kaybettik ki onlar da şampiyonun en büyük adaylarından biriydi. Çok mutluyum. Armağan olsun hem başkanımıza hem bütün Fenerbahçe camiasına.
Sayın Turan Şahin yanımda şu anda. Değerli yönetim kurulu üyemiz. Bu mutluluğu burada yaşayacağımızı başında söyledik ve
Söyledik, evet söyledik, inandık buna ve inancımızı da yerine getirdik. Gelirken İstanbul'dan bu tarafa doğru gelirken hep kupayı almak düşüncesiyle ve inancıyla geldik. Bunu da başardık. Türk milletine, Fenerbahçe'mize armağan olsun, başkanımıza armağan olsun. İnşallah bundan sonra buna benzer birçok başarılara da diğer amatör şubelerde de imza atacağız.
O kadar güzel duygularım var ki size anlatamam. Bizim için bu bir ilkti. Bu Fenerbahçe'nin başarısı. O başarıda biz de elimizden geldiği kadar ona destek olduk. Çok seviyoruz onları. Hakikaten çok güzel bir başarı. Yani böyle bir şampiyonluk sanıyorum inşallah tekrar eder, devam eder. Allah onları utandırmasın.
Tüm camiamıza, Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun. 2 sene üst üste bu kupa Türkiye'de kalıyor. O yüzden de çok mutlu edici bir olay. Türkiye bayan voleybolda nereye geldiğini çok güzel gösteriyor. Geçen seneki başarıyı da bu bizim şampiyonluğumuz taçlandırmış oldu. Dolayısıyla başta hocamız ve oyuncularımız olmak üzere herkese canı gönülden kutluyorum, tebrik ediyorum. Bu kutsal taraftara, kelimelerle tarifi zor olan bu taraftara hayırlı uğurlu olsun. Onlar çok daha fazlasını hak ediyorlar. İnşallah bu kupa, bu sene alacağımız kupaların bir öncüsü, habercisi, ilki olur. Yaşadığımız süreçte bize yaşıt olanlar, yaşadıklarımızı bir biz biliriz, bir Allah bilir. Ama aynı zamanda da ne kadar takdire şayan bir camia olduğumuzu yaşayarak, görerek, bizzat tecrübe ederek gördük. İnşallah sıkıntılı günlerimiz en kısa zamanda geride kalır. İnşallah en kısa zamanda eski güzel günlerimize döneriz. Ama bunun olması için de her şeyden önemlisi ve inşallah şu an bizi seyrediyordur, başkanımızın ve oradaki arkadaşlarımızın bir an evvel tahliye olmaları her şeyden daha önemli bizim için. Hiçbir kupa bunun kadar değerli değildir. Bizim için onur meselesi, namus meselesi ve inşallah cami olarak bu süreç bittiği zaman çok daha kuvvetli ve çok daha başarılı bir şeyle çek. Keşke yaşamasaydık ama kaderde bu da varmış. Bunu da yaşadık, yaşattılar bize. Ama artık Fenerbahçe'nin güzel günleri geri gelecek diye ümit ediyorum. Taraftara buradan sadece buraya geldikleri için değil, sadece bu süreçteki duruşları için değil, her şey için, Fenerbahçe çağ atlattıkları için, başkanımızın çağ atlatan vizyonuna cevap verdikleri için hepsine ne kadar teşekkür etsek azdır. Milyonlarca teşekkürler onlara. İnşallah onlara layık olabiliriz.
Hakikaten birkaç dakika içerisinde Avrupa'nın en büyüğü olduğumuzu o kupayı kaldıracağız. Çok mutluyum. Gerçekten takım olarak çok güzel mücadele ettik. Biz zaten ilk maçtan son maça kadar bunu biliyorduk. Kesinlikle şampiyon olacağımıza inancımız sonsuzdu ama geçmemiz gereken adımlar vardı. Ve finaldeydik. Bunu da biliyorduk ve 3-0 çok güzel oyunla gerçekten tüm takım arkadaşlarım hak ederek bu kupayı kaldıracağız biraz sonra.
Yani 25 yaşıma 25 Mart'ta girdim. O yüzden 25 milyona gelsin bu kupa. Ve direkt kupayı alıp Çağlayan'a gideceğiz. Yani bugüne kadar hep bunu konuşuyoruz. Rüyamda gördüm kaç kere. Ve yaşadık yani hepsini.
Fenerbahçe Üniversitesi.